Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Happy Player ve ben bugün kart koleksiyonumu göstereceğim size. Kart koleksiyonumu derken şeyimi göstereceğim yani. Kart koleksiyonumu göstereceğim size. Kart koleksiyonu futbol kart koleksiyonu arkadaşlar. Ben futbol kartları koleksiyonu var. En fazla bir 100-120 kart var içinde. Bazılarını göstereceğim ve bazılarında da Brawl Stars kartları var arkadaşlar. Onlarda ben maalesef bir 20 tane falan toplamışım. Burada böyle iki tane var. Gördüğünüz gibi bir tane böyle. Bir tane de böyle var. Bilmem içinde saymadım ama içinde birkaç tane vardır diye düşünüyorum. Bunları biz kenara koyalım hemen. İlk önce burada paketlediğim bir paketin içinde iki tane var, öyle bir şey var. Hemen bakalım. Açılamıyor da doğru düzgün. Evet, açtık. Bu hangi seriymiş arkadaşlar? 2 nokta devre maç başlıyor. Sporcu 2024 futbol gladyatörleri. Açalım bakalım kimler varmış. Burada Lewandowski, Roberto Lewandowski, Barcelona, atak 91, defans 45, hız 75, güç 87, 30 bin euro, 30 milyon euro falan alıyor. Dur hemen çekelim bunu. Allah Allah, olmuyor ya. Sen dur. Ha, 30 milyon euro arkadaşlar. Boy 1.85, yaşı da 35. Hemen buradakine bakalım. Buradaki kim? Buradaki Milan Savic. Ben bunu bilmiyorum. Bu Sırbistanlıymış. 50 milyon euro alıyormuş. 20 yaş 28. Boyu 1.90 1.91. Atak 80, defans 79, hız 70, güç de 87. Evet, baktık burada paketiyle hemen buraya koyalım. Bu arada bir kalemliğin içinde bunlar hepsi. Bir sürü var. İkincisini daha açmadım. İkincisinde de bir sürü var. Neyse hemen ikincisini bakalım. Burada böyle. Hemen açalım. Aralarında da yeni aldığım kartlar ve bazılarını açmadım. Hemen onları da geçeceğiz biz tabii ki. Evet, burada kim varmış? Riyad Mahrez sağ kanatmış. 30 milyon euro, 74 güç, yaş 32, mücadele 94, hız 89, boy 1.79, ceza 20. Güzel yani, elmas kart, yeteneği de 90, 1937. karta. Hemen diğerkine bakalım. Aa, burada da açalım, hop.
Burada kim var? Hagi var arkadaşlar. 10 numara. Aa, bu Galatasaraylıymış. Bakalım bu hangisi? Nostaljik kart mı bakayım? Dur bir saniye. Nostaljik kart arkadaşlar. 10 numara Romanyalı Hagi 2000 sayılı 2000 yıl Galatasaray. 2000. yılındaymış bu adam. Tabii ki maalesef hatırlamıyorum ama ben yani yeteneği 93'müş. Romanyalıymış. 1953 kartmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzünü hatırlayın belki. Hatırlayan varsa yorumlarda yazın. Ve Pedri. Elmas kart, merkez orta saha, İspanyalı. Ben bunu biliyorum. Bu kartı ben biliyorum. 100 milyon euro, 79 güç, 20 yaş ve mücadele 95, hız 89, boy 1.74, İspanyalı. İyi bir kart. Hemen bunu yerine koyalım. Çabukça yeni başkalarını alalım. Yeni aralarında yeni kart aldığım var. Şimdi yeni kartları ben şey açayım. Ben kaç gündür bu yeni kart değil mi? Evet, galiba bu yeni kart. Evet, açayım. Evet, açıldı. Evet, yeni kart arkadaşlar. İki devre sporcu, maç başlıyor. 2024 futbolcu gladyatörleri böyle. Yeni transferlermiş. Yeni transferler var aralarında. Ha, bakalım kim var? Bir saniye, görünmüyor. Kim lan? Aa, Rafaelo Leo değil mi? Atak 28. Neyse, aralarında bilenler vardır. Bunu çok şey yapmayalım. Önemli kartları söylemek istiyorum. Bu önemli değil. Atağı da yetenek 80. Çok iyi değil kart. Keşke almasaydım yani. İçinde çok önemli şeyler gelmemiş. Brawl Stars kartlarını da ikinci bölümde yaparım arkadaşlar. Burada Brawl Stars kartlarımız var. Unutmayın. Bunları ben biliyorum. Onları ben açmıştım. Bunları ben açmıştım. Neyse, hemen başka kartlarımıza gidelim. Burada gördüğünüz gibi dolu bir tane paket var. Evet, hemen ASMR yapalım. ASMR. Evet. Muhteşem. 2023, 2024, 2025. Evet, bunlar benim topladığım kartlar. Topladığım kartlar değil işte, eskilerinde kırtasiyede kalmamış bunlar. Bizim kırtasiyede kalmamış, yani yanındaki kırtasiye. Evet, açalım hemen. Bayağı da toplamışım. Hemen paketini buraya koyalım. Bakalım. Ben sesini duy.
Evet, duydunuz. Hemen açalım hangisinden almak istiyorsam. Bismillah. Buradan alalım böyle bir tanesini. Aldık kim? Hop. Bu kim lan? <laughs> Ben İngilizce pek iyi bilmediğim için Richardson mı? Richardson mı? Yetenek 92. Santrafor Brezilyalıymış. 50 milyon euro. Güç 90. 25 yaşındaymış. 1.84 boyluymuş. Yetenek 92. Hangi takımmış bu? Bu hangi takım? Ha, Tottenham mı? Bilmem, böyle bir şeymiş. Neyse. Ha, başkalarına bakalım. Burada böyle var. Hadi alalım bir tane. Bismillah. Buradan bir tane aldık. Bakalım. Kimmiş bu? Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Güzel. Hangi takımlı? Dur bir saniye. Görünmüyor. Bakın hemen takımına. Marshall. Türkiye'li tabii ki. 22 milyon euro. 66 güç. Dur. Sizde görünmüyor değil mi? Ha, 66 güç. Yaş 25. Boy 1.73. Mücadele 86. Bunlar hepsi falan filan. Belki aranızda bilenler vardır. Hemen başkalarını açalım. Bunu alalım. Aldık bismillah, bakalım kimmiş? Altın kart. Ha, Trabzonluymuş. Trabzonspor. Bakestas. Yunanistanlıymış. Sen görün hemen. Lan. Ha, işte okuyun, 11 milyon euro bunlar filan. Bakarsınız videoda arkadaşlar. Ben çok okumayayım. 7 dakika olmuş. Bunları böyle. Bu ne lan böyle? Dur fotoğraflarım. Bir saniye, stop. Evet, tamam. Başlayalım. Başka hangileri var? Böyle. İşte böyleleri de var. Bunu alalım. Bismillah. Aldık. Oo, Bernardo Silva. Bernardo lan dur. Bernardo Fernandes. Bilmem, ben bunu bilmem. Ama ben bunu Bernardo Silva zannettim. Elmas kart. Hangi? Manchester United 92 yeni yetenek, 85 milyon euro, 67 güç, 28 yaş ve burada böyle böyle bir sürü şey yazıyor. Evet, yeni kartımıza geçelim.
Alalım hemen. Aldık. Evet, Griezmann. Griezmann geldi. 89 yetenek. Atletico Madrid. Atletico Madrid geldi. 25 milyon euro. 74 güç. 31 yaş. Mücadele böyle filan filan yazıyor. Hemen bakarsınız zaten videoda. Biz hemen önemli kartlarımıza geçelim. Önemli kartlar derken buradakilerini hemen size göstereyim. Hop. Burada Joao Felix, Dybala, Bellingham. Bunu bilmem. Beşiktaşlı mı bu? Evet, Beşiktaşlı. Böyle. Diego Ross. Bazıları aynı çıkabilir. Şey yapmayın. Muleka. Bana bu Muleka var ya, 30 kez çıktı en az. En az 30 kez çıktı arkadaşlar. Yemin ederim 30 kez çıktı. Burama geldi. Bu kim lan? Ben bunu Harry Kane zannettim lan. Dybala. Bunlar. Evet, bir sürü Muleka. Bernardo Silva. Evet, Bernardo Silva değil mi? Evet, Bernardo Silva. Evet, Manchester City'de dedim. Bu da Beşiktaşlı mı ne? Joao Felix, Joao Felix, Haaland, Pedri, Pedri, Salah, Pedri, Nikaku. Bu da 30 kez çıktı bana. Bu da 30 kez. Bu kim? Harry Kane mi ne? Ha, yok. Hep Harry Kane zannediyorum. Bunlar Dubey'le hepsi aynı çıktı. Evet, tamam. Bir de şey var. Taso kartları var. Bakalım. İçinde gerçekten Harry Kane var. Evet, böyle var. Neymar. Hakan Çalhanoğlu. Harry Kane. Dediğim gibi Harry Kane. Nerede lan? Heh, burada. Burada bir sürü taso kartlarım var böyle. İşte böyle önemlileri yok. Mbappe, Kylian Mbappe var, Benzema, bunlar var ama biz bunu sonraki videoda hepsini açıklayabilirim size. Hemen geri koyayım. Bunu da bakın. Bu da anlaştırma. Tamam, başka bir paket daha açalım arkadaşlar. Bir paket daha. Evet, bu paket. Oy. <laughs> Bu paket ASMR. Uhu. Arda Güler.
Evet. Açalım. Açtık. Çok çok. Bismillah, hangisini seçelim? Ben baksanıza hangileri var. Burada bir tane de böyle şut ve gol. Böyle var. Bir de süper final jetonları filan. İşte alalım hemen şut ve golü. Bakalım kim var. Uy. İşte. Aranızda bilenler var mıdır bilmiyorum. Beşiktaşlı Gömez 99 yetenek. O ne? Bir saniye. Ben kör değilim değil mi? Ne kadar euro alıyor bu? Sonsuz euro. Lan bu zengin oğlum. Bu nasıl? Burada bak burada bir hata var bakın. Hata var lan bu şeyde. Hayırdır lan sen? Burada bir tane de böyle seçelim. Bakalım kim bu? Arda Güler. Arda Güler geldi. Burada bakın. Arkadaşlar burada Türkiye yazmıyordu. Ben gittim kalemle. Kalemi de göstereyim. Şu kalemle gittim yazdım. Niye göstermediler? Gerçekten çok üzüldüm. Arda Güler, Real Madrid. Çok kolay bir oyuncu. 86 yetenek var. 19 yaşında, 18 yaşındaymış ama şimdi 19 yaşında diye hatırlıyorum, bilmem ama iyi bir oyuncudur arkadaşlar. Burada da yazmıyorlar. Niye yazmıyorsunuz siz? Yazmıyorlar ya. Gerçekten bazen bazı kartlarımda hata var bazen. Bunu çok kızıyorum ben. İstemem hatta. Bir tane de bunu seçelim. Hop, kim çıkmış? Team Müller. Müller çıkmış. Bu hangi FIFA'ymış? Evet, kaç milyon? 12 milyon alıyor mu? 12 milyon euro. Dur bir saniye. Bu benim kamera niye bu kadar donuyor ya? Aha, burada herkes görmüştür. 1.85 boy. Bakın bende Ronaldo var. Hemen bakalım burada böyle. Hemen bakalım. Burada Hakan Çalhanoğlu burada. Volkswagen'de galiba. Volkswagen var burada. Burada kim var? Galatasaraylı. Burada da Galatasaraylı var. Burada Viens Abu Bakar. Abu Bakar Beşiktaşlı. Bir tane de böyle var. Oliver. Zimuller. Böyle Drogba. Beşiktaş. Burada Trabzonspor Uğurcan. Mert Günok. Bu kim? Nicolas Pepe. Müller. Abdülkadir bilmem. Bu kim? Toni Kroos. Toni Kroos. Toni Kroos. Salih Uçan. Ya burada Ronaldo olması lazımdı ama bir yanlışlık oldu bu videoda. Ronaldo yokmuş. Niye yok ay ben bilmiyorum. Benim şeyimde vardı. Vardı Ronaldo.
Brawl Stars kartlarını sonra açacağım size. Burada böyle kartlar bantladım. Daha da bir sürüsü var. Bakın birincisini biz daha bitirmedik. Bakın birincisinde daha var. Daha bir sürü kartlar var. İkincisine hemen böyle bir göz şeyiyle bakalım. Hemen gözle bakalım neler var burada. İkincisinde ise bayağı fazla var. Bakın. Bakın Roblox kartları. Roblox kartları. Roblox. Roblox kartları. Aga be. Roblox kapandığı için çok üzülüyorum ama hala her gün bunu açıp böyle üzülerek bakıyorum buna. Lütfen ama lütfen bu Roblox'u açın. Umarım açarsınız. Umarım. Lütfen açın Roblox'u. Çocuklar sevinsin. Burada bir tane de kim bu? Kim bu? Ah. Bunu bilmem. Bir sürü var burada. İçinde bir sürüler var. Biz bunu daha bilmem 6. 7. bölümde bitiririz. Tamam, şaka yaptım. Bir ne kadar da sonra bitiririz. Biz bunu ne zaman bitiririz? Bakın şimdi bütün kartlarına bir baksak bir en fazla 4. bölümde bitiririz. Ama daha 20 dakika dolmadı. Hemen 20 dakikada, hemen 20 dakikada bazı kartlarımı açmam lazım. Aa, bir tane daha Roblox kart şeyleri var. Açalım. Oh man. Evet. Dur, odamın kapısını kapatayım. Tamam, odamın kapısını kapattım. Tamam, şimdi açtık. Bakın burada 2023, 2024, 2025, 2026 ve 2027. Açalım böyle. Açtık. Açıyoruz. Oo. <laughs> Saçma sapan hareketler. Herkesten pardon, özür dilerim. Daha bir tanesini alalım hemen. Aldım. Kimmiş? Kylian Mbappe. Kylian Mbappe yetenek 91, atak 89, defans 36, hız 97, güç 76, yaş 24, boy 1.78, 180 milyon euro. 180 milyon euro. Bir düşünün, 180 milyon euroda ne alabilir Türkiye'de? İstanbul alabiliriz. <laughs> Tamam. Joao Felix. Evet. Her gün kartlardan oy düşecek. Bu kim? Bu. Bunu ben bilmiyorum. Bu. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bende neredeyse 30 tane oyuncu var. Oy. Lan kart mı gitti? Kart mı gitti lan?
Kart gitmedi. Ben salakım. Evet. Kim? Aranızda bilenler varsa bu kim? Ay dur. <laughs> Ay, dur. Şimdi bir tane oyuncu göstereceğim size. Bir tane oyuncu göstereceğim. Adını da kapatacağım. Ve siz aralarınızda kim olduğunu bilmeye çalışacaksınız. Kim olduğunu bilmeye çalışacaksınız. Aranızda bilenler varsa yorumlarda yazın. Ve ben de onu tebrik edeceğim. Kutlayacağım. Dur, bir tane oyuncu seçmem lazım. Böyle bilinmedik oyuncu seçmem lazım. Yok, olmaz. Olmaz. Bir tane böyle şey seçmemiz lazım. Aha, tamam, seçtim ben. Bu nereli arkadaşlar? Bunu bilen var mı? Videoda az önce bunu gösterdim. Mleka. Kim? Dur, ilk önce bunu şey yapayım. Adını kapattım. Bu kim? Aranızda bilenler var mı? Söyleyin. Bu sefer açmayacağım bunu. Bu sefer açmayacağım. Aranızda bu adamı bilenler varsa yorumlara yazın. Onu ben kutlayacağım. Tebrik edeceğim. Böyle filan falan filan söyleyeceğim, neyse. Evet. Başka ne göstereyim bilemedim. Bir tane de böyle özel paketimiz var. Özel paketimiz var. Böyle özel. Bakın sesi. İki tane, içinde iki tane kart var. Galiba iki tane değil mi? Evet, iki tane. Hangisini seçeyim? O piti piti. Tamam. Hadi bunu seçelim bence. Bismillah, bu kim? O Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Gördüğünüz gibi Santrafor Al Nassr takımında elmas kart, yetenek 94. Hemen okuyalım. Güç 89, hız 86, 89, yaş 38. Başka ne var? 1.87 ve boyu 1.87 arkadaşlar. Ve 15 milyon euro mu alıyor? Yani ben kör değilim ama 15 milyon euro mu alıyor? Şu anda Ronaldo 500 milyon euro aşağısında almaz yani. Mesela şimdi söyleyeyim gerçekten ama yani neyse. Bir tane daha var. Bu kim? Bu Haaland. Haaland'ın ne işi var Ronaldo'nun yanında? Haaland, senin ne işin var? Senin bu paketin içinde ne işin var? Ben seni koymadım. Senin nasıl girmişsin orada? 99 yetenek bile diyor ya. Delireceğim, kaç milyon euro alıyor? 180 milyon. Bu ne? Lan oğlum, Ronaldo niye 15 milyon alıyor lan? Bak seni var ya yırtacağım şimdi he. Buraya yırtarım seni he. Ama bunu yırtmayacağım. Dur bir saniye, nerede lan? Bir saniye. Stop. Stop, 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 stop. Buldum. Senin Ronaldo'nun ne işi var lan? Söyle lan.
Evet. Bir de diyorlar ki Haaland daha iyi. Bilmem bu daha iyi. Alın. Attım. Evet. Ronaldo'nun ne işi var bu Haaland'ın yanında yani? Şimdi ona merak ediyorum. Haaland'ın ne işi var? Niye orada? Ben bu paketin içine sadece Ronaldo'yu koymuşum. Sadece ve sadece Ronaldo'yu koymuştum. Bu paket özel paket. Çok yıpranmaması için, çok daralmaması için özel bir yere koyuyorum ben bunu. Özel yere bak, özel özel bildiğiniz gibi özel yere. Neyse videomuzun sonuna geldik. Bayağı fazla kart açtık. Göstereyim size. Bir saniye. Evet, gördüğünüz gibi burada bir sürü kart açtık, baktık. Burada da bir sürü var. Buradakilerini de açtık böyle. Bunu açmış mıydık bilmem. Neyse bunları biz bir sürü kart açmışız. Şimdi ben bunları toplayacağım. Bu var ya buradaki son kalan kartları ben buraya koyacağım. Bizim bütün bunlara baktıklarımız kartı ise ben buraya koyacağım. Hani şey olsun ya diye, şey olmasınlar, hep aynıları çıkmasın diye videodan sonra ben onları bir güzel toplayacağım. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar bizim için ve sizin için. İnşallah abone olursunuz diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, aranızda böyle bir kartlama olası varsa yorumlara yazın. Sizin de aynı benim gibi koleksiyon, futbol koleksiyon kartları veya taso kartları, bunlar işte koleksiyonu yapıyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Brawl Stars'ta var, Roblox var. Bende her türlü kart var Roblox. Aslında var ya Clash Royale kartlarını da alacaktım ben kırtasiyede ama param yetmiyordu. Unuttum. Almam lazımdı onları. Gerçekten harbiden almam lazımdı. Clash of Royale falan yapardım. Ama bugün eğer tabii ki bugün gidersem Clash Royale kartlarını da alırım. Eğer isterseniz tabii ki yazın yorumlarda lütfen. Böyle boşu boşuna bakıp durmayın ve yazın yorumlara lütfen. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Hasta olanlar iyileşsin. Bilmem, like ve abone olun lütfen. Kanalın daha büyümesini istiyorum. Daha öne çıkmasını istiyorum. Ve çok teşekkür ederim. Bu kadar abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Like ve abone tuşu böyle altta var. Böyle kırmızı nokta basıyorsun bunu, böyle şey oluyor.
Güzel bir parlama falan oluyor. Buna değer bence. Neyse, çok uzatmayalım. Herkese görüşürüz. Bugün sizinle Happy Player'dı. Altta da görüyorsunuz. Altta şey var. Oyun kanalıdır. Happy Player. Burada da Happy Player var. Evet, Happy Player gördüğünüz gibi. Bay bay herkese.